Boy abdesti almak için su bulamayan ne yapmalıdır? Namazlarını nasıl kılmalıdır? Su bulamayan, sağlık bakımından suyu kullanma imkanı olmayan kimseler teyemmüm abdesti alırlar. Boy abdesti gusül gereken birisi su bulamaz veya suyu kullanması mümkün olmazsa teyemmüm abdesti alır. Bu teyemmümle de namazını kılar. Eğer abdesti bozan bir durum meydana gelirse bu boy abdestini, gusülü bozmaz. Abdesti bozulmuş olur. Yeterince su varsa abdest alır. Yoksa namaz için teyemmüm abdesti alır ve namazını kılar. Boy abdesti yerine zarureten teyemmüm alan suyu kullanma imkanına sahip olunca suyla boy abdesti alması gerekir.